Logaritma 5 tabanında 4x eksi 7 eşittir 2 ise x nedir? Şimdi sevgili gençler burada hemen ne yapacağız? Şu 5'i direkt buraya gönderdiğimizde 4x eksi 7 eşittir 5 üzeri 2 gelir ki bu da 25'tir. Ve buradan da eksi 7'yi karşıya attığımızda artı 7 geçer. 25 artı 7 32'dir. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x 8'dir denir. Bu arada burada sizlere bir şey söylemek istiyorum. Dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Arkadaşlar matematikte parantezler bizim için önemlidir. Bakın buna bu farklı şeylerdir. Bunlara lütfen dikkat edin. Mesela bu soru logaritma 5 tabanında 4x eksi 7 eşittir 2 olsaydı burada farklı şeyler olacaktı. Parantez olmadığı için önce eksi 7'yi karşıya atacaktık. 9 olacaktı. Buradan bu 5'i karşıya attığımızda 4x eşittir 5 üzeri 9 ve daha sonra her iki tarafı 4'e böldüğümüzde 5 üzeri 9 bölü 4 olacaktı. O yüzden parantez var mı yok mu lütfen dikkat edin. Bir başka soruda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.